Evet arkadaşlar, annemle ödev yapma vakti. İyi dersler hepinize.
Herkese iyi dersler. Birinci soru. üç yüzlük, sekiz onluk ve altı birlikten oluşan sayı.
üç yüz seksen altı.
Tabii ki zaten, zaten sırayla vermiş.
Çok kolay.
Şöyle düşünelim hemen. Yüzler basamağı, onlar basamağı, birler basamağı. Yüzler basamağına üç yazarsak üç tane yüzlük. Onlar basamağına sekiz yazarsak sekiz tane onluk. Ve birler basamağına da altı yazarsak altı tane de birlikten oluşan sayı üç yüz seksen altı olur.
Bence bunu e, birinci sınıflara sorsalar onlar bile bilirmiş. O kadar basit sormuşlar.
Çok basit olmuş, evet. İkinci soru. üç yüz yetmiş beşten başlayarak ileriye onar ritmik sayarken sekizinci saymada hangi sayı söylenir? Şimdi üç yüz yetmiş beşten başlayın diyor. üç yüz yetmiş beşi yazdım öyleyse. Onar onar söyle oğlum.
üç yüz yetmiş beş, üç yüz seksen beş, üç yüz doksan beş, dört yüz beş, dört yüz on beş, dört yüz yirmi beş, dört yüz otuz beş, dört yüz kırk beş, dört yüz elli beş,
Aferin. Evet. Dur, çok hızlısın.
dört yüz otuz beş,
Sayalım bakalım. sekizinci sayma oldu mu? bir, iki, üç.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi olmuş.
Olmamış.
üç yüz, ay dört yüz kırk beş.
dört yüz. Bu da sekizinci oldu. sekizinci saymada söylediğimiz sayı dört yüz kırk beşmiş. Üçüncü soru. yedi yüz otuz dokuzdan başlayarak ileri birer ritmik sayma yapan Oğuz'un üçüncü saymada söylediği sayının. Şimdi buraya kadar bir duralım. Sorunun hepsini okursak, birden okursak belli ki tekrar baştan okumak zorunda kalacağız. Çünkü aklımızda tutamayabiliriz. yedi yüz otuz dokuzdan başlıyorum. İleriye doğru birer ritmik sayma yapıyorum. yedi yüz otuz dokuz. Sonra birer saydığıma göre yedi yüz kırk, yedi yüz kırk bir. İşte bu da üçüncü oldu. Oğuz üçüncü saymada bu söylediği sayının, yani yedi yüz kırk birin buraya kadar anlattığı sayı, işte bu sayı yedi yüz kırk birmiş.
Yüzler, yüzler basamağındaki rakam ile onlar basamağındaki rakamın toplamı kaçtır?
Yüzler basamağında hangi rakam var?
yedi yüz
yedi. Rakam olarak sormuş. yedi.
yedi
Onlar basamağında hangi rakam var?
dört
dört. Ve bu ikisini toplamamız.
öyleyse on bir, on bir.
Evet.
Böyle adım adım gidersek soruyu anlarız ve çözebiliriz. dört. Meryem yeni aldığı Fenomen Çocuk Matematik kitabından. Sizinle aynı kitabı almış Meryem de.
Evet.
İlk gün kırk altı soru çözmüş.
Oo, çok iyi.
Sonraki her gün çözdüğü soru sayısını bir önceki güne göre onar arttırmış.
Bu ne? En çalışkan öğrenci olmalı Meryem.
Olabilir. Beşinci günün sonunda toplam kaç soru çözmüştür? Şimdi Meryem bir başlasın soru çözmeye bakalım. Birinci gün kırk altı. Her gün çözdüğü soru sayısı bir önceki güne göre onar artıyorsa onar onar arttıralım.
elli altı,
Evet.
altmış altı, yetmiş altı, seksen altı,
Kaç oldu? beş oldu mu?
beş oldu.
Evet. Beşinci gün demek ki seksen altı soru çözmüştür diyoruz. Hmm.
üç yüz otuz dedi ama.
Şöyle dur şimdi. Çünkü ne istemiş? Ben aslında size o kadar <laughs> zor soracağını düşünmemiştim. Meryem beşinci günün sonunda toplam kaç soru çözmüştür? Yani bu beş günü toplamam gerekiyor.
Aa, çok basitmiş ya.
O zaman kırk altı artı elli altı artı altmış altı artı yetmiş altı artı seksen altı eşittir kaç?
Ee,
Şimdi bunu alt alta yazarsak belki daha iyi toplayabiliriz, değil mi?
bence de. Bence altı altı yaz anne.
Ya da tamam kırk altı, elli altı, altmış altı, yetmiş altı, seksen altı.
seksen altı.
beş tane mi? Hı? beş gün olduğuna göre beş tane.
Ee, bunlar şimdi şu iki tane altı on iki, oraya elde var iki yazmıyoruz.
Dur, kafamızı karıştırmayalım. Şimdi birler basamağında hep altı mı var? Nokta koydum bak yanına. Hı? Hep altı mı? Kaç tane altı var?
Evet.
beş tane. O zaman soruyorum ben size. Yani altı tane beşi toplamak demek aslında altı ile beşi çarpmak demek değil mi? Kısaca bunu hızlıca yapalım o zaman.
Evet. altı çarpı beş. E, altı çarpı beş o yirmi ise otuz.
Kaçtı? Aferin, hatırladın, çok mutlu oldum. otuzun sıfırı. Şimdi toplasam da otuz bulacağım, değil mi? Ama bunun yerine kısa yol hepsi altı olduğu için altı tane beş, yani altı kere beşten otuz.
Çarpmak en kolayı.
otuzun sıfırı elde var üç. Buraya yazdım eldeyi. Şimdi bunları tek tek toplayalım. On, onlar basamaklarını topluyorum. dört, beş daha dokuz, altı daha on beş, yedi daha yirmi iki, sekiz daha otuz. üç de elde.
otuz üç. otuz üç.
O zaman buraya otuz üç yazıyorum.
Bunu silelim. Ay yo, üç yüz otuz oldu.
Tamam, dur. Evet, toplam kaç soru çözmüş? üç yüz otuz.
üç yüz otuz.
Beşinci soru. dört yüz seksen sayısından başlayarak altı yüz kırk sayısına kadar yine mi onar? Onar ritmik sayma yapıldığında toplam kaç sayı söylenmiş olur? Bakın soru ne diyorsa aynısını yapıyoruz, yazıyoruz. Mutlaka yazın. dört yüz seksenden başla diyor. E başla o zaman dört yüz seksen. Devam et. Kaçar? Onar. dört yüz doksan.
dört yok. Artık beş yüz.
Tabii beş yüz. beş yüz on, beş yüz yirmi, beş yüz otuz,
beş yüz on, beş yüz yirmi, beş yüz otuz, beş yüz kırk, beş yüz elli, beş yüz
hı, beş yüz altmış.
beş yüz altmış, beş yüz yetmiş, beş yüz seksen, beş yüz doksan, ee, şey bir de altı yüz.
Sakın duracağın yeri unutma. beş yüz doksan, altı yüz devam.
altı yüz kırkta duracakmışız.
Heh.
Ölse e, altı yüz on, altı yüz yirmi, altı yüz otuz, altı yüz kırk. Bu kadar.
Oh, çok güzel. altı yüz kırka geldik. Peki kaç sayı söylemiş olduk? Sayalım bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi.
altı. Birler basamağı üç, onlar basamağı yedi olan şimdi üç basamaklı bir sayıdan bahsediyor. Ben de bunu böyle kutucuklarla gösteriyorum. Bu yüzler basamağı, bu onlar basamağı, bu da birler basamağı ve birler basamağı üç. Onlar basamağı da yediymiş. Yerleştirdim. Siz bu şekilde üç basamaklı kaç tane doğal sayı yazabilirsiniz?
Ee, dokuz, dokuz, dokuz.
Yani ben buraya neler yaz... Çok güzel. Yani ben buraya istersen bir yazarım, sayı yüz yetmiş üç olur.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz yazabiliriz.
Evet. iki yazarsam
on yazamayız ama on yazamayız. on diyenler yanlış söyler.
niye dört basamağı çıkar değil mi?
Evet, binli.
Çünkü burada ne diyor? Altını çizdik. üç basamaklı olacak. Yani bu yüzler basamağı kutucuğuna bir rakam yazmalıyız.
Binli, ol, binli olması gerekiyor. Bin.
Peki bunların hepsi altı yazarsam mesela altı yüz yetmiş üç olur. yedi, sekiz, dokuz. dokuz yazarsam son dokuz yüz yetmiş üç olur. sıfır da yazamayız. Çünkü en baştaki sıfır ne olur? üç basamaklı değil.
İki basamaklıya indirir.
Evet. Öyleyse toplam kaç tane? dokuz tane doğal sayı yazabiliriz. yedi. Semih'in kalemlerinin toplam sayısı dört yüz yirmi dokuz sayısının onlar basamağındaki rakamın, hemen buluyorum onlar basamağındaki rakamı, ikinin yani basamak değeri ile, nedir ikinin basamak değeri? Bak bakalım, onlar basamağında olduğuna göre ikinin basamak değeri ne?
ikinin basamak değeri yirmi.
Tamam. yirmi ile devam ediyorum. Bakalım yirmi ile ne yapacakmışız? Yüzler basamağındaki rakamın, bul hemen yüzler basamağını. İşte burası dört.
dört yüz. dört yüz.
Bu rakamın yalnız direkt hayır.
Öyleyse dört.
Rakamın toplamına eşit. Yani yüzler basamağındaki rakamın. Nedir yüzler basamağındaki rakam? Rakam. Yani heh, dört.
dört.
Bak şimdi birinde basamak değeri diyor.
iki. Yani onlar basamağında iki olduğuna göre bunun basamak değeri adı üstünde onlar basamağında iki tane ondan yirmi demek.
Burada yirmi ile dördü toplayacağız. yirmi dört cevabı.
Evet. yirmi artı dörtten demek ki Semih'in yirmi dört tane kalemi varmış. Bu kadar. sekiz. üç basamaklı. Rakamları farklı. En büyük sayının. Şimdi buraya kadar bu sayıyı bir anlayalım. üç basamaklı olacak. Rakamları farklı olacak ve en büyük. Eğer rakamları farklı demeseydi en büyük sayı kaç olurdu üç basamaklı?
Farklı demeseydi dokuz yüz doksan dokuz.
Evet, rakamları farklı dediğine göre ben dokuz yüz doksan dokuz yazamam. Ne yapalım? Bunlar olmadı. Öyleyse dokuz en başta kullanılırsa tabii ki de dokuz yüzlü sayılar en büyük olacak diğerlerine göre. Sonra e, dokuzu bir daha kullanmak istedim ama diyor ki rakamları farklı. Öyleyse sonraki büyük sayı nedir o da? Nedir?
dokuz yüz seksen yedi.
Heh. Evet, e sekizi de kullandım. Bir daha kullanamam. Rakamları farklı dediği için bu sayı dokuz yüz seksen yedidir. Bu sayının, tamam, şimdi devam ediyorum okumaya. Birler basamağındaki rakam ile, birler basamağında hangi rakam var? Rakam.
yedi.
yedi var, tamam.
Zaten e, ra- rakam demese bile o yedi olacaktı yine de.
Yani yedi ile devam.
Çünkü birler basamağı olduğu için.
Evet. Şimdi ileden sonra devam ediyorum. Hangi sayı? yedi sayısı ile devam ediyoruz. Rakamları farklı, üç basamaklı. Bu sefer en küçük sayıdan bahsediyor. Bu sayı nedir?
Ee, şeydi o sayı. yüz yirmi üç.
Yanlış.
Nasıl yanlış?
Tabii ki yanlış. Şimdi biri kullandın. Rakamları farklı dediği için tabii ki de bir ile başlayacağım da sonra sıfırı unuttun.
Ha. yüz bir.
Hayır, yüz bir dersen iki basamak aynı olur.
yüz iki.
yüz iki tabii ki de. Evet, rakamları farklı en küçük sayımız, üç basamaklı olan en küçük sayımız yüz ikidir. Bu sayının, devam ediyorum okumaya, onlar basamağındaki rakamının, aa, onlar basamağında zaten hangi rakam var?
sıfır. Hiçbir şey.
Buradan da sıfır geldi. Yani yedi ile sıfırın toplamını istiyormuş.
yedi.
yedi artı sıfır yine yedi bulunur. dokuz. yedi yüz altı olarak okunan doğal sayının yazılışı. Evet, yani çok basit. Hemen açıyorum. İşte bu.
Herkes biliyor değil mi?
Bence biliyordur yani birinci sınıf bile yapar.
on. dört yüz altmış dokuz sayısının yüzler ve onlar basamağındaki rakamlarının yerleri değiştirildiğinde önce şu yüzler ve onlar basamağını gösterelim. İşte yüzler basamağında dört, onlar basamağında altı. Bu ikisi yer değiştirsin diyor. altı öne, dört hemen onun sağına gelecek yani yer değiştirdim. Sayı ne oldu? Bu oluşan yeni sayı ne oldu? altı yüz kırk dokuz. Yüzlük ve onlukları toplamı. Yani burada kaç yüzlük var? Yüzler basamağında altı olduğuna göre altı tane yüzlük var demektir.
altı yüzlük.
Yani altı. Onlukları toplamı onlar basamağında dört olduğuna göre dört onluk var demektir. Yani dört.
dokuz birlik diğerinde de.
On, ama onu sormuyor. Yüzlük ve onluklarının toplamı. Bu ikisini de topluyorum.
Öyleyse altı yüz kırk.
Hayır hayır. Sadece yüzlük ve onluklarını toplamamı istiyor.
Rakam demeliydi öyleyse bence rakam dememiş ki galiba.
Hayır, kafanız karışmasın. Yüzlük diyor. Yüzler basamağında altı var.
Ha, rakam demiş, rakam demiş.
E kaç tane yüzlük var? altı tane yüzlük. Yani altı tane yüz.
on.
altı. Onlukları toplamı kaç tane onluk var? dört onluğu var. Yani dört. Bunların toplamı. on bir. iki yüz elli dört ve üç yüz otuz altı sayılarının birler basamağındaki rakamların toplamı ile. Şimdi buraya kadar, şu ileye kadar olanı bir düşünelim. Bu sayıların birler basamağına bakıyorum. Bu rakamların toplamını istiyor. Topla bakalım.
Bu rakamların toplamını mı istiyor şimdi?
Evet. dört ve altı var birler basamağı.
on.
Tamam. Bu birinci sayımız on. Şimdi ileden devam ediyorum. Topladım. İşte bu toplam onmuş. Devam ediyorum. Onlar basamağındaki rakamların toplamı. Şimdi onlar basamağını bulalım. Onlar basamağında beş ve üç.
beş, beş.
beş ve üç onlar basamağında var.
Yok.
Bu rakamların toplamını söyle şimdi de.
sekiz.
Tamam. Sonra devam ediyor. Ayrı ayrı buldum. Ve bunların arasındaki fark nedir?
iki. iki.
Yani son olarak da bu ikisini birbirinden çıkartıyorum.
iki.
on iki, altı, sekiz, dört rakamlarının her birini bir kez kullanmak şartı ile. Bakın başka değil. Sadece bunları kullanacaksın. Ve kaç kez? Sadece bir kez kullanacaksın. Yani tekrar ettiremezsin. üç basamaklı hemen üç kutucuk yapıyorum. Ve en büyük sayının, öncelikle bu rakamlarla yazabileceğim en büyük sayı nedir?
Bu rakamlarla yazabileceğimiz en büyük sayı sekiz yüz altmış dört.
Evet, sekizi öne yazıyorum çünkü en büyük rakam yüzler basamağında olursa tabii ki de o sayı en büyük olacaktır. Tamam, bunu yazdık. Sonra devam ediyorum bu en büyük sayıdan sonra. Bunu yazdım çünkü sekiz yüz altmış dört. Onlar basamağındaki rakamın, onlar basamağını bul. İşte bu. Yalnız dikkat, rakam altı. Ancak bunun basamak değeri kaçtır diye soruyor. altı onlar basamağında olduğuna göre basamak değeri altmıştır.
altmış.
altı tane on demektir. O da altmış. on üç. dört yüz yedi sayısı ile dört yüz on yedi sayıları, sayısı arasındaki sayıları yazınız. Şimdi bunu yazalım önce. dört yüz yedi. dört. Hani onlar basamağında bir şey yok.
dört yüz sekiz.
Dur. dört yüz yedi. Bu birinci sayımız. İkinci sayı neymiş?
Ama arasındaki diyor.
Tamam dur. Önce sayının kendisini bir yazalım. Başlangıcım bu. Peki bitişim ne? dört yüz on yedi. dört yüz on yedi. Hadi bu aradaki sayıları yazalım. Şimdi bu araya neler gelir?
dört yüz sekiz, dört yüz sekiz, dört yüz dokuz, dört yüz on, dört yüz on bir, dört yüz on iki, dört yüz on üç, dört yüz on dört, dört yüz on beş, dört yüz on altı,
dört yüz sekiz. on. Bitti. Çünkü nerede bitecektim zaten? dört yüz on yedi. İşte aradaki sayılar da bunlardır. on dört. üç yüz on sekizden başlayarak ileri birer ritmik sayma yapıldığında yedinci saymada hangi sayı söylenir? üç yüz on sekizden başlıyorum. üç yüz on sekiz dedim. Birer sayacakmışım. Hadi sayalım o zaman. yedincide duracağım. üç yüz on dokuz değil mi? üç yüz yirmi, üç yüz yirmi bir, üç yüz yirmi iki, üç yüz yirmi üç. Kaç oldu? altı. üç yüz yirmi dört. İşte bu yedinci saymada söylediğimiz sayı üç yüz yirmi dörtmüş. on beş. Onlar basamağındaki rakamın basamak değeri seksen olan. Şimdi buraya kadar düşündüm. Devamında da diyor ki en küçük üç basamaklı doğal sayı kaçtır? Hangisi belli? üç kutucuk yaparsam hangisini söylemiş? He? Onlar basamağındaki rakamın basamak değerini. Yani onlar basamağında kaç var demektir?
sekiz.
Tabii ki de. Şimdi bunu bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum çünkü söylememiş. Ama diyor ki En küçük olsun diyor. Lütfen rica ediyor bizden. En küçük olsun. O zaman kullanabileceğin en küçük rakamı en başa yazarsın. Şimdi sıfır en küçük rakamımız ama buraya yazarsam ne oluyor?
Üç basamaklı ama.
Ha, üç basamaklı diyor. O yüzden buraya kaç yazarım en küçük?
Bir.
bir. Peki buraya kaç yazarım ki sayı en küçük olsun?
Diğeri sıfır olabilir.
sıfır olabilir tabii ki de. Öyleyse sayımız, şimdi bir daha düzgünce yazalım. bir, sekiz, sıfır yani yüz seksen.
Yüzler basamağında önceki soruda bir olsaydı sadece bir deseydi öyle de olabilirdi aslında. Diğer ikisi sıfır olabilirdi.
Olmaz. Rakamları farklı demesine gerek yok orada.
Hmm, tamam. Biz on altıncı soruya geçelim öyleyse.
on altı. Peki. Mehmet defterine beş yüzlük ve yedi birlikten oluşan bir sayı yazmış. Nedir bu sayı? Hemen üç kutucuk yapıyorum. Mehmet ne yazmış bakalım? Yüzler basamağına beş yazmış. Birler basamağına da yedi yazmış. E ortada hiçbir şey yok. Değil mi?
Hı hı.
Ne var o zaman orada?
Orada da şimdi üç basamaklı.
Burada ne var?
Üç basamaklı diyor ama
sıfır sıfır var. İşte bunu istiyorum sadece. Burada bir şey yoksa burada ne var demektir? sıfır var demektir.
sıfır var diyor muydu ki?
Demiyor işte, olmadığı için. E, yokluk matematikte nedir?
Ha.
Sıfırdır. Şimdi o zaman Mehmet defterine beş yüz yedi yazmış. Hakan ne yapıyor? Hakan ise Mehmet'in yazdığı sayıdan başlıyor. Kaçar kaçar, onar onar ileriye doğru beş sayma yapmış. Hadi bakalım Hakan en son ne söylemiş onu bulalım. Şimdi Hakan bir kere beş yüz yediden başladı mı?
Evet.
Ne diyor? Başlayarak diyor.
beş yüz yedi, beş yüz on yedi, beş yüz yirmi yedi, beş yüz otuz yedi, beş yüz kırk yedi, beş yüz elli yedi, beş yüz altmış yedi, beş yüz yetmiş yedi, beş yüz seksen yedi.
Başladı. Çok hızlısın. Tamam, sakin. beş sayma yapacak. Dur. beş yüz kırk yedi. Peki oldu mu beş tane?
Evet.
Tamam. Hakan en son beş yüz kırk yedi demiştir.